Canlarım, herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte L G S Ekim ayında bizden ne ister? L G S Ekim ayında hangi noktada olmalıyız? Bunlardan bahsedeceğim. Videoların yerinden dolayı bu videoyu Ekim'in ilk haftasında görebilirsiniz ama sorun değil yani. Ekim ayı bizden ne ister? Ekim'in başından itibaren dikkat etmeniz gereken noktalardan bahsedeceğim. Şimdi bana gelen birçok yorum ve mesaj var. Hem Instagram'dan hem TikTok'tan hem de YouTube'dan. Burada öğrencilerde çok fazla gördüğüm noktalardan birisi hala düzenli çalışma alışkanlığınız oturmamış canlarım. Ne yazık ki. Düzenli çalışma alışkanlığı zaten bir anda oturan bir şey değil. Yani alışkanlıktan bahsediyoruz. Bir alışkanlığın oluşması için minimum yirmi bir gün onu düzenli bir şekilde yapmanız gerekiyor. Tabii ki bu değişiklik gösterebilir ama demek istediğim şey yani benim ders çalışma alışkanlığım oturmadı. Ama arkadaşlarım çok iyi çalışıyorlar. Onlar okulda her soruya cevap veriyorlar. Neden abla ben onlardan geri mi kaldım? Birincisi senin arkadaşların belki de yazın çalışmaya başladı. Belki Haziran, Temmuz, Ağustos aylarından itibaren çalışmaya başladılar ve bu üç ay demek, iki üç ay demek. Bu çok uzun bir süre. Yani bu zamanda alışkanlık kazanmış olmaları çok normal ve Ekim bitmek üzere. Yani arkadaşların erken başladıysa ders çalışma alışkanlıkları oturmuş olabilir. Bunda kötü bir durum yok. Diyelim ki sen başlamadın, sen tatilini yaptın, dinlendin, işte sen Eylül gibi okul başlayınca başladın. İşte yoğunluğun o zaman yerine oturdu, düzenin o zaman yerine oturdu. O zaman senin yapman gereken şey Ekim ayı geldiğinde arkadaşlarımdan geri kalır mıyım düşüncesini bir kere bırakacaksın. Çünkü bu süreçte herkes önce kendisine odaklanmalı canlarım. Kendinize odaklanmazsanız, başkalarının ne yaptığına odaklanırsanız her zaman daha iyisi ve daha kötüsü olacaktır. Yani sizden daha iyi olan insanlar da her zaman olacak. Sizden daha kötü olan insanlar da her zaman olacak. Önemli olan senin her geçen gün bir öncekinden daha iyi bir noktaya gelmen. Bu video ile kendine burada bir durmanı istiyorum. Ekim ayı için kendine üç tane hedef koymanı istiyorum. Bu hedefler ne olabilir? Bunu bir tane kağıda yazacaksın ve masana asacaksın. Tamam mı? Bu senin görevin bu videoyu izleyen birisi olarak. Hemen kağıda yazacaksın. Diyeceksin ki Ekim ayında matematikte ilk iki üniteyi bitirmiş olacağım. İşte Ekim ayında fen bilimlerinden atıyorum. Netlerimi minimum on beşe çıkartacağım. Onun dışında her gün düzenli on tane paragraf çözeceğim. İşte bu sayı tabii ki artabilir. Ben şu an örnek olarak veriyorum. on beş yirmi tane düzenli paragraf çözeceğim. Bunları yazıyorsun. Kendine üç tane olabilir. Ben minimum üç tane, maksimum yedi sekiz tane koymanızı öneriyorum. Çünkü bir anda çok hedef verirseniz de kendinize bunalabilirsiniz. O yüzden bu hedefleri yazıp kendinize aylık hedef olarak koyup masanıza asmanızı istiyorum. Tamam mı? Bir tane kağıt olabilir, bir tane post-it olabilir. Şu boyutta bir kağıda madde madde yazabilirsin. Hiç fark etmez. Yeter ki, yeter ki yaz ve gözünün önünde olsun ve kendine bu Ekim ayında yapman gerekenleri her masaya oturduğunu hatırlat. Onun dışında canlarım, Ekim ayında artık lütfen artık test çözmüyorsanız, test çözmekten korkan öğrenciler görüyorum. Yani neden korkuyorsunuz? Çünkü sorular zor geliyor, sorular yeni nesil geliyor ve yapamayacağınızı düşündüğünüz için üzerine yoğunlaşmıyorsunuz. Bu yüzden de test çözmek yerine işte ne bileyim konu anlatımı izliyorsunuz, konu anlatımı dinliyorsunuz, konu anlatımı okuyorsunuz. Ama genelde test çözmeler arka plana atılıyor. O yüzden bunu asla yapmıyorsunuz. Artık Ekim ayından itibaren dünyanın en kolay kaynaklarından gerekirse başlayacaksın ama mutlaka test çözmeye başlayacaksın. Ha sen bu zamana kadar zaten başlangıç ve orta seviye testlerini çözmüşsündür. O zaman senin yapman gereken şey bu ilk iki ünitelerden, tüm altı dersin ilk iki üç ünitesinden hatta Eğer hızlı gidiyorsanız diye söylüyorum. Eğer yavaş gidiyorsanız da ilk ünitelerinden mutlaka artık yeni nesil sorulara adapte olmanız gerekiyor. Yeni nesil soru tarzını öğrenmeniz gerekiyor o ünitelerden. Şimdi bu ünitelerden yeni nesil soruları çalışırken okulda, dershanede, özel derste veya kendiniz de çalışmalarınıza devam edeceksiniz. Konu çalışmalarına devam edeceksiniz. Yani işte atıyorum sen fende üçüncü üniteye geçiyorsan üçüncü üniteden kolay sorularla başlayacaksın. Ama bir yandan da ara ara da birinci üniteden yeni nesil soruları çözeceksin. Böylelikle aslında her şey paralel gidecek. Sen yeni bir üniteye geçtiğinde onun basit sorularını yaparken, başlangıç orta seviye sorularını yaparken eski çalıştığın ünitelerinde, geçen ayda gördüğün ünitelerinde yeni nesil sorularına adapte olacaksın. Ve böylelikle L G S'ye kadar aslında bu bir düzen içerisinde gidecek. O yüzden bu çok önemli. Buna çok dikkat edin. Bu şekilde ilerlerseniz gerçekten aşırı size faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü ben hep öyle ilerledim. Kendi bireysel koçluk yaptığım öğrencilerimle de öyle ilerletiyorum. L G S içeriklerimde, tavsiyelerimde de bu şekilde ilerletiyorum sizlere. O yüzden lütfen buna dikkat edin. Bu şekilde ilerlerseniz yeni nesil sorulara direkt adapte olabilirsiniz. Yani bir anda işte üçüncü üniteye çalışmaya başladın diyelim ki fenden. Gidip de hemen yeni nesil soru çözme. Çünkü hepimiz biliyoruz ki bir konunun oturması. Bakın ben üniversiteye gidiyorum. Size bir şey söyleyeyim mi? Bakın gerçekten notlarımı göstermek istiyorum. Dünyanın en basit şeylerinde bile bazen saatlerce oturup çalışmam gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten saatlerce oturup çalışmam gerekiyor. Çünkü onu daha önce hiç görmemişim, anladın mı? Daha hatırlamıyorum, bilmiyorum, görmemişim. E ben nasıl bir anda zor soruları çözeyim? Öğretmenlerimiz bize basit böyle özet kağıtları veriyor. Bunları doldurun diyor mesela. İşte ben bunları tabletten doldurduğum için boş. Ama hani en basit, en böyle Amerika'daki üniversitede bile mesela en basit noktadan başlatıyorlar sizi. Böylelikle aslında sonradan zor sorulara geçiyorsun. Ne kadar çok pratik yaparsan, ne kadar çok üzerine düşersen aslında o kadar da iyi bir noktaya geliyorsun. Yani asıl olay burada. Bak size örnek göstereyim bir tane ders e, çalışma kağıdımızdan. Hoca buraya kuralları yazmış ya. Sonra burada çok basit sorular var, tamam mı? Böyle işlemsiz yapabileceğiniz sorular var. Sonrasında zor sorulara geçiyor. Böyle problem sorularına geçiyor. Bunları da sonra deftere falan çözüyorsunuz. Yani burada bile görebileceğiniz aslında çok basit bir mantık var. Kolaydan zora doğru ilerleyeceksin. Bu şekilde ilerlersen temelini atarsın. Hiçbir sorun yaşamazsın. Hani bu şekilde ben hep ilerlediğim için de ne ortaokulda ne lisede ne de üniversitede şu anda çok büyük zorluklar çekmiyorum. Açık ve net söyleyeyim. Çünkü ama mesela ben kendime güzel özet kağıtları yapmıştım sınavlarımdan önce böyle. Bunu aslında sürekli okuyordum geceleri uyumadan önce, sınavdan önce. Sınavım bitince de buraya kaldırdım dosyama. Yani demem o ki aslında her şey zamanla olacak. Yani ben burada kendi çalışma hayatımdan da kendi günlük planlarımı nasıl yaptığımdan da size bahsediyorum mesela. Bunları birer örnek olarak alın kendinize ve sonrasında siz de ona göre kendi çalışmalarınızı düzenli bir şekilde yapabilirsiniz. Ve mesela bende gördüğünüz bir teknik size iyi gelmiştir. O tekniği siz kendiniz uyarlayabilirsiniz. Mesela bir noktasını beğenmemişsindir ama diğer noktası çok iyidir. Onu kendine uyarlayabilirsin. Tekniklerimi istediğiniz gibi uyarlayabilirsiniz. Bunda hiçbir sorun yok. Size en iyi olacak şey siz kendinizi daha iyi tanıdığınız için siz daha iyi bilirsiniz. Evet, tabii ki benim anlattığım yöntemler uzun yıllardır öğrencilere faydalı oluyor. Hem bana faydalı oluyor. Ben şu an üniversite ikinci sınıfım, hala bana faydalı oluyor. Ama demem o ki yani siz de bir öğrencisiniz. Siz de büyüyeceksiniz ve siz de kendi tekniklerinizi geliştirebilirsiniz. Belki ileride siz de L G S kanalı açarsınız. L G S'de derece yapmanın yollarını anlatırsınız. Belki farklı taktikler bulursunuz. Yani bunlar hep birer adım ve deneme yanılma yoluyla oturacak şeyler. Mesela benim için matematik çalışma yöntemleri ben ortaokulda keşfettim. İşte ondan sonra Fen bilimlerinin çalışma yöntemlerini ben sonradan keşfettim. Yani sonuçta herkesin yöntemi herkese uyacak diye bir şey yok. Ama bunlar basit şeyler. Lütfen bunlar için kendinize kötü davranmayın. Zaten hedefiniz yoksa mutlaka ve mutlaka ilk adımda canlarım hedef koymalısınız. Çünkü hedef yokken bunların hiçbirini yapacak bir motivasyonunuz olmayacak, bir içsel enerjiniz olmayacak. Masa başına geçmek istemeyeceksiniz. Hepimizin hedefleri var. Benim matematik çalışma sebebim nedir? Ortalamamın yüksek olması. Çünkü ben ortalamamın düşük olmasını istemiyorum. Benim motivasyonum bu yani. Ben düşük bir ortalama yapmak istemiyorum. Kendimi ona layık görmüyorum. İşte sen şu liseye gitmek istiyorsan şu neti yapmalısın. Mesela hedef koyun. Hedef koymadan zaten bunların hiçbirini yapamazsınız canlarım. Bu çok önemli. Onun dışında mutlaka ve mutlaka canlarım, lütfen bakın hala yapmıyorsunuz. Soru defterini oluşturun. Soru defterinde kötü bir nokta yok. Ben bununla ilgili çok fazla mesaj aldım ama bir tane test kitabını kesip soru defterinize yapıştırmanın size ne gibi zararı olabilir? Yani burada yapmanız gereken şey, kitapta yapamadığınız size faydalı olacak soruları kestikten sonra L G S bitince o kitapların hepsini geri dönüşüme atmak. Doğaya yararlı olmak istiyorsanız o kitapları alıyorsanız da işte ben kitabı kesmeyeyim doğaya yararlı diye bir dünya yok. Yani zaten o kitabı almışsın. Bu kitaplar size bir şeyler öğretsin, bir şeyler yapılsın, bir şeyler katsın diye yapılıyor. Bu yüzden yapmanız gereken şey burada o kitaplardaki size katacak şeyleri alıp sonrasında ihtiyacınız olmayan kısmı L G S bittiğinde mesela geri dönüşüme atmak. Yani soru defterini kesip yapıştırmakta hiçbir sakınca görmüyorum. Yani hiçbir sakınca yok arkadaşlar. İşte ben kitabımı kesemem, kitabıma kıyamam. Ablacığım sen o kitabı sen ona kıyamadığın için mi böyle süs gibi vitrinde tutmak için mi alıyorsun kitaplığını? Hayır, sana bir şeyler katsın diye. O zaman sen orada alabileceğin maksimum verim almasın. O kitaptan alabileceğin maksimum verim nedir? Yapamadığın her sorunun üzerine düşeceksin. Kare kodlarına izleyeceksin. Çözümlerine bakacaksın. Yine anlamazsan soru defterine yapıştıracaksın. Önemli noktalarını not edeceksin kendine. Böylelikle zaten hiçbir sorun yaşamayacaksın ve o kitaptan maksimum verimi alacaksın ve kendine özel bir soru defteri, soru bankası çıkartacaksın. L G S bittiğinde o soru defterleri böyle olacak arkadaşlar. Yani altı dersten kendine özel bir soru bankası çıkartıyorsun. Tamamen senin eksiklerine oluşmuş, senin ihtiyacın olan bilmen gereken noktalardan oluşmuş. Yani bunu hiçbir öğretmen gelse yapamaz sizin yerinize. Hiçbir dershane gelse yapamaz arkadaşlar. Bu çok önemli. O yüzden lütfen soru defterini yapın. Ve benim soru defterini yapma amacım işte kitaplara zarar gelsin, işte yapamadığınız soruları kesin yapıştırın, eğlenceli bir ana sınıf aktivitesi olsun diye değil. Hem bir kere rahatlatıcı, evet gün sonunda o aktiviteyi yapmak, soruları kesip yapıştırmak rahatlatıcı. Yani biz ana sınıfından beri el işleri yapıyoruz. Çocuklara ilk öğretilen şeylerden birisi. Çünkü bunlar hem yani güzel aktiviteler, anladınız mı? Sizi rahatlatacak. Gün sonunda işte sen sınav stresini unutacaksın belki. Sadece eğlence, müzik dinleyerek o soru defterine soruları yapıştıracaksın vesaire vesaire. Yani bundan gerçekten size faydalı olsun diye söylüyorum. Yani sırf laf olsun diye işte kendim teknik uydurup acaba bugün ne uydursam diye söylemiyorum. Çünkü ben de yaptım. Hala benim yapamadığım sorular oluyor. Ben bu sefer, çünkü biz genelde atıyorum bilgisayar falan kullanıyoruz derslerde. Onları bilgisayarıma ekran resmi alıyorum ve çözümlerini not ediyorum o şekilde. Mesela bu da benim kendime uyarladığım bir yöntem. Ama L G S sürecinde böyle şeyler yapmanıza zaten gerek yok.
Yani bunlara dikkat ettiğiniz takdirde Ekim ayında, Ekim ayının başına, Ekim ayının sonuna kadar bu adımları uyguladığınızda zaten çok çok iyi bir noktaya geleceksiniz. Ve bundan sonra Kasım ayını konuşacağız. Kasım'da da daha iyi bir noktaya geleceğiz. Sonra bir adım daha öteye gitmeyi konuşacağız. Yani bunlar adım adım olacak şeyler. Lütfen kendinize karşı şefkatli olun ve kendinize karşı anlayışlı olun canlarım. Aileleriniz, öğretmenleriniz size belki biraz gereğinden fazla baskı ve stres oluşturuyor olabilir. Çok normal. Ama lütfen unutmayın ki siz başarınız sizin değerinizi belirlemiyor. Siz sadece bunu kendinize daha iyi bir gelecek sahip olabilmek için yapıyorsunuz. Bu yüzden yapıyorsunuz. Yani siz değersizsiniz, L G S'de sonuç alınca, iyi bir sonuç alınca değerli olacaksınız diye değil. Siz kendinize o kadar çok değer veriyorsunuz ki iyi bir liseye gitmeyi, iyi bir eğitim almayı kendinize layık görüyorsunuz. O yüzden çalışıyorsunuz. Bu mentaliteyle ilerleyin. Yani olay sizin sınav sonucunuz vesaire değil. Elinizden geleni yapın. Kendinize sahip olmanız gereken o güzel geleceğe vermek için çalışın. Sizi çok seviyorum. Yorum atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.